Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hoverboard'un tanıtımını yapacağız. Şimdi hoverboard'umuzu açmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi hoverboard'umuzu açtık. İçinden bir sürü malzeme çıktı. Gördüğünüz gibi ilk aparat. Burada gördüğünüz gibi zaten. Onu hemen şuraya koyalım. Sonra böyle bir çubuk. Bunu e, arkadaşlar bu normalde uzayabildiği için bir çubuk. Onu da buraya koyalım. Ve onun tutmak için bir aleti. Şarj kabloları. Video çekmek için telefon tutacağı. Koymak için aparatlar yine. İki küçük demir parçası. Şöyle kaldıralım. Ve arkadaşlar bu hoverboard çok ağır gerçekten. Uf. Arkadaşlar hoverboard çok ağır, taşıyamıyorum. Şimdi arkadaşlar hoverboard'u kaldıramadığım için babamdan biraz yardım istiyorum.
Hadi bakalım.
Böyle kaldırmam lazım.
Tut.
Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi hoverboard. O kutuyu artık şöyle kenara bırakalım. Ve arkadaşlar hoverboard'u şöyle koyalım. Şimdi arkadaşlar montajları falan var bunun. Zaten şu düğmeden açılıyor hoverboard.
Nerede?
Burada düğmeden açılıyor diye sanıyorum. Aa, buradan açılıyor galiba. Bir sürü düğmesi var hoverboard'un. Şimdi bakın arkadaşlar, böyle iki tane aparat var. İsterseniz bunu böyle takıp da kullanabilirsiniz. Bir filmde vardı bu hoverboard. Var.
Hadi takalım parçaları.
Tamam. Ben parçaları getireyim.
Öbürünü takalım istersen.
Bunu bakalım.
O, ama o şeyde değil o.
Ne? Tamam. Evet, parçalarımız burada.
Evet, şöyle bir parçası var.
Hangisi geliyor? Burası mı? Burası geliyor.
Arkadaşlar bu arada bu hoverboard'u aldıysanız eğer e, böyle bırakmayın direktman. Çünkü hoverboard'unuz yere düşüp ciddi hasarlara neden olabilir. Çünkü
Böyle mi durmuyor? Böyle durmuyor değil mi? Düşüyor değil mi?
evet, evet düştüğü için de bazı hasarlara yol açıyor. O yüzden bir yere dayamanız lazım. Ama sürerken tabii ki de düşmüyor. Çünkü siz onu tutuyorsunuz, demiri düşmesini koruyorsunuz.
Tamam. Taktık.
Şuraya telefon takılıyor ama bizim şu anda buna ihtiyacımız olmadığını düşünüyorum.
Tamam. Şurada plastikleri var mı?
Plastik. Şöyle iki demir buldum. Ve de baba bunlar
O plastiklerini ver.
ay.
Hoppa.
İşte tutayım da. Arkadaşlar bu kadar büyük videosu var. Çok büyük videoları. Bir daha şunu da açalım. Plastikler ne işe yarıyor arkadaşlar? Böyle aralarına koymanız için.
Bakayım onu.
İkisi de
Nereye kapatıyor? Ver bakayım onu.
bir tane şöyle var. Ve lastik. Dışarıda bir tane lastik gibi bir şey var.
Hmm, buradan giriyor o zaman.
Arkadaşlar şu an açıyoruz hoverboard'umuzu.
Hoppa.
Ve de düşüyor hoverboard. Nereden aldığımı söyleyeyim arkadaşlar size. Ee,
Bayağı ağır yalnız.
aynen arkadaşlar ben o yüzden yani bu kadar çok zorlandım.